Sayın seyirciler, Canan Barlas'la gündem tam gaz devam ediyor. Şimdi Gürkan Bey'le anketler nasıl yapılır, nasıl yapılmaz bunları konuşuyorduk. Şimdi bir şu seçim sonuçlarını bir karşılaştıralım. E, son dört yılda ne olmuş, ne olmamış ve ne olur diye bir öngörüde bulunalım. Şimdi iki bin on dokuzda böyle bir sonuç vardı.
Evet. Yani e, AK Parti haritada da gözüküyor zaten. E, yaklaşık yüzde yetmişi diyebiliriz. yüzde yetmişi haritanın sarı. E, sahil bölgeleri e, iki bin on dokuzda belli bir kısımda e, C H P'de gözüküyor. Yine aynı şekilde e, iki bin yirmi üçte de Mersin'e kadar olan yerler e, şey kırmızı gözüküyor. Burada Adana'yı özellikle görmeniz lazım. Adana burada sarı olarak gözüküyor. Ona bakmak lazım. Yine Hatay aynı şekilde e, deprem bölgesi, sarıya dönen bölge. E, burada Hatay'da e, AK Parti'nin seçimlerde, bu, bu, bu zamanki seçimlerde mevcut başkanla ilgili Lütfü Savaş'tı bildiğim kadarıyla e, bir tepki söz konusu. E, Hatay'da e, AK Parti'nin adayı avantajlı olduğu durumda olacak.
Peki şimdi, e, şimdi bu iki seçim şöyle oldu. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı vardı bu iki seçimde, değil mi?
Evet, doğrudur. Evet.
Şimdi artık Cumhur İttifakı var.
Sağlam zeminde ama Millet İttifakı'nda e, C H P artı DEM yeni adıyla e, bir sonrakinde değişir mi bilmiyorum ama şu anki ihtimalle DEM, e, C H P ve DEM e, muhtemel ihtimal bugünkü olan seçimlerde de devam edebilirler ama özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgedeki belli yerlerde kendi adayları yine çıkacaklardır.
Ee, öbür taraf ne olduğu belli değil mi?
Ama orada da kendi adaylarının e, onlar da aday bulamıyor. Onların da öyle bir sıkıntısı var Sayın Vekilim. E, Dem'in de e, nitelikli aday bulma sıkıntısı var. AK Parti o bölgelerde de birçok bölgede Van gibi mesela e,
Yani bu tablodan sonra da değişti diyorsunuz.
değiş, değişti tabii.
Son bir yılda değişti tablo.
Değişti ve yerel seçimlerde de değişecek. Yani özellikle Van gibi, Van'da güçlü bir adayımız var. Mardin'de güçlü bir adayı var AK Parti'nin. E, net, netilenmedi ama birçok iki isim, üç isim var. Onların üzerine gidiliyor. E, Diyarbakır'da bir isim söz konusu. E, bu e, yeşil olan ya mor olan bölgeden bir iki de e, yine aynı şekilde e, sarılanma olabilir. Yani iki bin on dokuzun üzerine artılar gelebilir. Kırmızı olan bölgelerde örnek vereyim. Eskişehir, e, Bilecik, Bilecik C H P'de şu an için e, biliyorsunuz bir hanımefendi var ama e, başarılı bulunmuyor. E, orada da yaptığım çalışma var. AK Parti burayı da sarı hale getirebilir. Yine Eskişehir'i de AK Parti sarı haline getirebilir.
Evet.
E, öyle gözüküyor. Aydın,
Bodrum'u da siz, Muğla'yı da yapabilir diyorsunuz.
tabii Muğla'da yine aynı şekilde AK Parti sarıya dönüştürebilir. Aynen. Tabii bunlar için bir araştırma yapmamız lazım.
Adana'da durum nedir?
Adana'da şöyle söyleyeyim. E, Zeydan Bey'in başarısı, belli bir başarısı gözüküyor. Ama e, benim daha önce yaptığım çalışmalarda e, Başka isimlerle karşılaştırdığımda yüzde bir ile AK Parti önde e, ben görmüştüm.
Gibi gözüküyor. Şimdi bir de şu seçime giren partilerin listesi vardı.
Tabii ki ama riskli.
Bir de onu bir alalım.
Evet.
Belki Gürkan Bey'in gitmeden önce yapacağı bir yorum vardır bu listeye.
Estağfurullah.
Şimdi bu otuz altı tane parti giriyor. Yanlış şey yapmıyorsam.
Evet. Evet.
Ee, bunların, bunlar tabela partileri. Bu kadar çok parti var mı Türkiye'de?
Ya şimdi e, şöyle söyleyeyim, yani <laughs> çok zor bir soru. Gerçekten biz bunları anketlerde bulamıyoruz. Yani e,
Anketlerde kaç tane parti çıkıyor?
ya sekiz parti üzerine aslında gidiyor. Bir de diğer diye bir açılım yapıyoruz biz.
sekiz parti nedir? AK Parti.
AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti, işte D E M, e, Saadet Parti'yi zaten bulamıyoruz. Millet e, Zafer Partisi, Memleket Partisi. Bunlar ana taslakta.
Yeniden
Bir de Yeniden Refah var. Bir de Büyük Birlik Partisi var. Bunlar e, görünüyor. Onun haricinde e, zaten Yeni Türkiye Partisi'dir. E, bu partileri zaten bulamıyoruz. Vatan Partisi biliyorsunuz o da e, son zamanlarda eridi on dört Mayıs seçimlerinde. sekiz logo üzerinde aslında gidiyor. Yine az önce ifade ettiğim gibi diğer de bir açılım yapıyoruz. Çünkü diğer de bizim için önemli. Bunun toplamında belki e, bin ankete belki bir tane diğere atabileceğimiz e, veriler çıkabiliyor bunlar içinde. Total dediğimiz zaman tek partiden bir. Mesela
O altılı masanın küsuratları çıkmıyor mu sizin hiçbir an?
onlar en karlıları, onlar çık çıkmıyor ama en karlıları onlar.
En karlıları onlar mı?
E, en karlıları da Sayın Ali Babacan, on beş vekili bu partide.
Peki bu partileri niye tutuyorlar böyle? Sizin bir fikriniz var mı?
Ya bir taban siyaset, herkesin bir e, siyasi harekette belli bir yere gelme hedefleri var. Belli hayalleri vardır. E, bunlar da e, iktidar olacaklarını e, söylüyorlardır. Ona göre hareket ediyorlar ama çok...
İyi bir şey yani değil mi bu kadar parti?
Ya tabii demokrasinin açılımı aslında. Normalde demokrasinin açılımı ama e, ama karşılıkları yok. Yani karşılığı olmayınca insanlarda haliyle de soru işareti oluyor. E,
Bunların her biri oy pusulasına basılacak mı bunların şeyleri şimdi?
e, oy pusulası basılacaktır mutlaka ama basan aday e, seçmen bulabileceğiz mi onu tartışmak lazım.
Biliyor musunuz öyle bir şeyi?
Yine olacak, olacak.
Hayır, yani oy pusulasında şimdi oturup bu partilerin hepsi mi olacak?
Yani aday aday çıkarttıkları yere çıkarttıkları yerler olacak, çıkartmadıkları yerler olacak.
Aday çıkarttıkları yerde.
Ona göre bu küçülecek, büyüyecek değil mi Sayın Vekilim? O şekilde olacak.
Evet.
Ama yine evren sekiz parti üzerinde olacaktır. Yerel seçimlerin şöyle bir kendine bölgesinde dinamikleri var. Yani e, örnek vereyim, işte İYİ Partili bir aday vardır. E, o bölgede İYİ Parti'nin aday koymaz. E, gider bir partiden, X bir partiden aday olabilir. O adayın da belli bir karşılığı olabilir. Yüzde bir olur, yüzde iki olur. E, ona göre de tabela partileri devam edebilir.
Evet. Evet Gürkan Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yetişmek, yetişmeniz gereken bir yer var. Şimdi aday izlenimlerini kapsayan bir haberimiz var.
Çok teşekkür ederim.
Onu izliyoruz ve Gürkan Bey'e veda ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yeniden İstanbul.
Vakit tamam İstanbul!
Yeniden İstanbul! Yeniden AK Parti. Hazırız, kararlıyız.
Cumhurbaşkanımızın arkasında inanın bana koskocaman bir devlet, millet, camilerimizde dua var.
İstanbul ama yeniden İstanbul. Hani toprak suya kavuşur ya. Evet, İstanbul'da davasına, partisine, AK Parti'ye kavuşacak.
AK Parti'nin on beş büyükşehir ve on bir il belediye başkan adayları görkemli törenle açıklandı.
İstanbul gerçek sahibine kavuşuyor gibi gözüküyor. Bugünkü hava o yönde.
Bayağı bir şeylik çektik bir beş senedir. Yani rezillik çekildi. İnşallah bundan sonra daha güzel günler gelecek.
otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kaldı. AK Parti'nin adayları ise belli olmaya başladı.
Bugün için özellikle İstanbul için çok büyük bir gün. Çünkü İstanbul dahil on beş Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı ve on bir illerin başkan adayı açıklanacak. Biz Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz ve vatandaşlar buraya adeta akın etmiş durumda.
Kalabalığı görüyorsunuz. Sadece açıklanacağı için bu kadar kalabalık. Bir de düşünün yani seçimlerde ne olacağını. Kesinlikle biziz. Başka yolu yok.
İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde AK Parti Belediye Başkanları tanıtım toplantısı gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanımızın İstanbul'a olan sevdasını biliyoruz.
Salona Yeniden İstanbul, Yeniden AK Parti ve Fatih'in İstanbul'u fethettiği aşktayız yazılı pankartlar asıldı.
Adayların açıklanacağı salonda davetler artık yavaş yavaş yerlerini almaya başladı. Davetler içinde AK Parti M Y K, M K Y K üyeleri var. Ayrıca adayların açıklanacağı illerin, yani yirmi altı ilin il başkanları, milletvekilleri de burada. Bunun yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi'nden yetkililer de yine davetler arasında.
Efeler Diyarı Aydın Karacasu'dan geliyoruz. Cumhurbaşkanımızın tavsiyesi üzerine geldik. İnşallah Aydın ilimizin e, e, artık başkanını seçeceğiz.
İnşallah İstanbul'umuz için hayırlısı, Aydın'ımız için hayırlısı.
Şimdi İmamoğlu diyor ki ne? Benim karşıma aday çıkaramadığı için e, zorlanıyor diyor. Hayır, Cumhurbaşkanımızın adayı o kadar çok fazla ki Cumhurbaşkanımız adaylarını kırmak istemediğinden içinden hangisini halkımız, milletimiz istiyorsa onu seçmek istiyor. Cumhurbaşkanımızın arkasında inşallah İstanbul'umuzu çöp yığınlarından, sefaletten, rezillikten, kaostan, kargaşadan, İmamoğlu'ndan kurtaracağız inşallah.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan yirmi altı kentin belediye başkan adayını duyurdu. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı ise Murat Kurum oldu.
İstanbul'u son beş yıllık fetret devrinden mutlaka çıkartacağız. Fatih'in emaneti olan güzel İstanbul'umuzu muradına kavuşturacak Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden ve sadece İstanbul halkına hizmet eder hale getireceğiz.
Cumhurbaşkanımız kimin karar verseydi başımızın tacıydı. Murat Kurum da karar kıldı. O da başımızın tacı. İstanbul muradına erecek diyoruz inşallah.
Aynen öyle. Cumhurbaşkanımızın çok doğru bir karar verdiğini ben düşünüyorum. Murat Kurum inşallah yolumuz açık olacak ve kazanacağımıza inanıyorum Murat Kurum'la.
AK Parti diğer adayları ve seçim beyannamesi on beş Ocak'ta yapılacak törenle açıklanacak.
Kaybettiğimiz İstanbul'u tekrar geri alacağız Allah'ın izniyle.
otuz bir Mart'ta Allah'ın izniyle millet onları sandıklara gömecek. Biz yine kazanacağız.